Videoyu giriş sen yapsana.
Hello.
Oğlum öyle bir <laughs> giriş mi olur?
<laughs> Evet.
Adam gibi giriş yap ya şu video.
Dan ne kadar güzel giriş yapıyor. Nasıl yükseldi?
Abi güzel bir giriş yapman lazım senin.
Hello diye giriyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yapsana.
Sen nasıl yapıyorsun ben bilmiyorum ki.
Oğlum işte ya giriş yap arkadaşlar merhaba falan tarzı.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün...
Öyle değil, biraz da atraksiyonlu yapman lazım.
Ya ne?
Arkadaşlar hoş geldiniz falan filan.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa bir arkadaşıma videoyu getirdim. Yanımızda şu anda çok sevdiğim bir arkadaşım olan Candan var. Candan hoş geldin.
Hoş buldum.
Uzun zamandır arkadaşım Brawl Stars'a başlatmak istiyordum arkadaşlar ve sonunda Brawl Stars oynamaya karar verdi. Doğru mu?
Doğru.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kendisinin ismi Candan olduğu için hesabın ismini ne yaptık?
Candan Stars niye? Çünkü montaj stars.
Oğlum Montaj Stars öldü. Hala Montaj Stars diyor.
Ölmedi.
Öldü arkadaşlar.
Çocuklar gördüm öyle diyorlar.
Görmedi görmedi. Neyse arkadaşlar işte.
Hep sana montaj stars diye ağlıyor bu çocuklar. Sen niye bu çocukları üzüyorsun?
Oğlum
Al bakayım, bunu da söyleyeyim.
Montaj Stars öldü. Neyse gençler biz bugün <laughs> Candan abi 850 liralık böyle yatırım yapacağım. 950 elmas alarak direkt başlıyorum arkadaşlar.
850.
Gerçekten hesabını efsane bir şekilde şeyler yapacağım. Şu anda sana 850 lira para yatırdım. Oğlum 850 lira çok az değil abi. Arkadaşlar bakın 950.
Gaza geldin. Gaza geldim.
Vallahi gaza geldim ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Çünkü abi burada en kral, en mükemmel arkadaşımız gelmiş. Doğru mu? 249'a şimdi sana Brawl Pass alacağım.
Hiçbir şey bilmiyorum bu arada.
Tamam öğreteceğim bak.
<laughs> Aa, Brawl Pass söylemişlerdi TikTok'ta.
Brawl Pass. 250 elmas aldım sana şu anda. Ve gençler buradan direkt köpek balığı Colt'ta Colt almak istiyorum. Gördüğünüz gibi Colt ve köpek balığı Colt.
Hiçbir şey bilmeyen ben.
<laughs> Gel bak şimdi sana mega kutu açacağız.
Sadece alkışlıyorum.
Karakter çıkarsa güzel olur. Bir yazdı, geliyor.
Bu olayı
Geliyor, karakter geliyor. Oğlum her <laughs> seferinde alkışlamana gerek yok.
ne yapayım?
Sevin yani, sevin.
Seviniyor.
Karakter geliyor.
Bravo! Öyle oluyor.
Bakalım ne geliyor. Oo! Gençler güzel bir şekilde Rosa'yı çıkardık abi. Şimdi buradan elması alıyoruz, tamam mı? Bak Candan, bu mega kutuyu senin için açıyorum.
Hı.
5 yazarsa kafamdan aşağı su dökeceğim.
Tamam. Tamam.
3 yazdı.
Nerede?
<laughs> Arkadaşlar gelmedi bir şey ya. Neyse abi biraz elmas harcaması yapalım. Şu an şöyle hızlı bir şekilde şey yapıyoruz. Şimdi bak dükkandan sana istediğin her şeyi alabilirim. Ne istiyorsun benden?
<laughs> Ne var?
Ne mi var? Bak böyle karakterler falan var yani.
Ama özelliklerini bilmiyorum.
Bunu alayım mı? Bak güzel mi bu?
Güzel.
Bak güzel duruyor değil mi?
Evet.
O zaman arkadaşlar 59'a yeni bir karakter daha alıyoruz.
Porta.
Ve Canlı'nın ilk <laughs> ender karakteri Penny'yi alıyoruz abi. Şimdi arkadaşlar buna vereceğim. Buna dedim de arkadaşıma vereceğim yani. Sen bu değilsin.
Tabii ki bu değildi.
Arkadaşımsın.
Çok heyecanlı.
Ve gençler veriyorum, bakalım bir oynasın bakalım nasıl oynayacak Brawl Stars. Yani bana hesap açtır dedin açtım.
Çok heyecanlı. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Açtır dedin açtım. Senin iyi olman lazım.
Bir dakika, şey diyor şu.
Şuradan.
Hangisine basıyor şu? A, W.
Şuradan şuradan. Çabuk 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 başladı.
<laughs> Dur dur.
Arkadaşlar bakalım nasıl oynayacak abi.
Nerede?
Eğer var ya bir kişi öldürürsen, aynen bir kişi öldürürsen sana elmas alacağım.
Ay şurada basıyordum değil mi? Yemin et.
Evet. Öldür onu, öldür. Dibine girme.
Dibine gir dedin.
Hadi vur vur vur, kaç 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 kaç.
Dibine gir dedin.
Kaç kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar kaybetti oğlum. Çok noobcu oynuyorsun ya. Candan ilk defa oynuyorsun ama noobcu oynuyorsun. Yapacak bir şey yok. Üzüldün mü lan? Üzüldün mü?
Üzüldüm lan.
Tamam.
<laughs> Ama sen bana diyorsun ki bak ilk başta demedin mi sen videoya girmeden önce dibine kadar girmen gerekiyor çek.
Arkadaşlar üzül. Ama karakterlere göre değişiyor işte.
Nereden bilebilirim abi ben bunu?
Tamam, o yüzden sana o zaman açacağım. Şu anda karakter geliyor. Bir karakter daha geliyor gençler. Bakalım ne geliyor.
Tipsizmiş. Tipsiz.
Hadi bakalım. Oo! El Primo.
Bravo.
El Primo gerçekten güzel bir karakter.
Ben bunu tanıyorum.
Hadi bakalım açmaya devam edelim abi.
Çok hızlı oynuyorsun ama.
Buradan bir tane büyük kutu.
Ne yapıyorsun?
Abi biz böyle kutu açıyor. Karakter gelirse güzel olur. Tamam, bu kutuyu sen açsana. Al buradaki kutuyu sen aç. Arkadaşlar bakalım çıkartacak mı? Hadi aç aç, bas bas. Bir tane daha gelmedi, gelmedi abi. Vallahi gelmedi arkadaşlar. Tamam bas. Şimdi şey yap, biraz elmas harcayacak. 30 elmas var bak şurada, 30 var ya, oraya bas. İstediğin kadar bas.
Bu.
30 aynen. Ona bastıkça kademe açılacak. Bak 30'u. Yana da bas, yana da bas. Sana var ya bütün karakterleri çıkartacağım ben. Bas. Oğlum bütün parayı bitiriyorsun lan. Neyse bas.
Ama sen diyorsun.
Tamam bas. <laughs> Bir tane daha bas. Yeter yeter. Oraya kadar açtığım bütün kutuları aç bakayım ne çıkacak.
Kaydırayım mı şöyle?
Arkadaşlar bakalım şu an yani bayağı bir elmas harcadık.
Şuradan başlıyorum.
Aynen bas bakalım. Hepsini aç abi. Hepsini bas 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 bas. Şeli geldi, güzel güzel. Savaş kutusu. Bir savaş. Savaştan bir şey gelmedi gençler. <laughs> Pili onlar güç puanı.
Penny.
Aç bakalım, orada bir tane de büyük kutu.
Hissediyorum arkadaşlar. Büyük çıkacak.
Aç bakalım, göreceğiz. Ve bas, bir tane daha geliyor karakter. Karakter geliyor.
Geldi mi?
Bas, ne gelecek? Oo güzel.
Dedim ben büyük hissediyorum. Ben hissetmişim de yanıldım.
Karlı karlı çıkardı arkadaşlar. Güzel.
Tamam güzel.
Tamam, devam et devam et. Bakalım toplam kaç karakter çıkaracağız? 10 elmas da oldu abi. Bir büyük.
Son.
Aç büyük kutuyu.
Geliyor.
Oradan gelmedi. Şanssız. Şanssız Candan Stars.
Az önce nasıl geldi?
O az öncenin şansı. Şu an öyle bir şansın yok. Şurada bir tane daha büyük. Onu da aç. Bak onu da aç. Tamam, ondan çıkmazsa sana bir tane daha güzellik yapayım mı?
Yap bakayım.
Hesaplaşmaya gir. Eğer <laughs> iki kişi öldürürsen sana bir tane mega kutu açacağım. Geri gel şuradan.
Tamam.
Tamam gir, karakterleri gir ama.
İnanıyorum.
Bas karakterin üstüne.
Bastım.
Buradan bir tane karakter seç kendine.
Ama en güzelini, en güçlüsünü sen biliyorsun.
Tamam şeyle bak. Normalde herkese söylemem ama şeyle en güçlü karakterlerden biri. Yükselt onu aga. Arkadaşlar görüyorsunuz, yükseltiyor. Bas. Bir tane daha bas. Hadi bir tane daha bas. Yükselt yükselt, iyice yükselt. Bayağı bir yükselt. Bas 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 bas. Tamam şimdi seç karakteri. Oyna de. Bakalım arkadaşlar bu sefer alacak mı?
Bu sefer yapacağım.
Bas.
Hep kafamda dit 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 diye şey çıkıyor. Sansür çıkıyor.
Hızlı bir şekilde girdi gençler, bakalım nasıl oynayacak.
Ay hep şurada olacak.
Şey yap, adam aşağıda bak, onu alman lazım.
Görüyorum. Hangi?
Oğlum aşağı gitsene şurada.
Görüyorum işte.
Vur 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 vur.
Ah ah.
İyice vur, gir dibine gir, dibine gir.
Bak dibine girme dedin az önce, sonra beni kandırıyorsun.
Hayır o güçlü karakter, onunla dibine kadar girmen lazım.
Bir şeyler yapıyorum ben.
Lan nereye vuruyorsun? Vur.
E'ye bastım.
Vur. <laughs> Oo, aldı.
Oo!
Tamam bir kişi aldım. Bir kişi daha alırsa sana bir kutu. Şunları topla bak. Bunlar şey yapıyor. Seni güçlendiriyor.
Bunları üstüne mi basıyoruz toplamak için?
Aynen. Hayır hayır şey yap. Mermiyle vuracaksın. Bas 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 bas. Onu aldın kaç. Şimdi yukarı git, yukarı git.
<gasps> Öldürecek bu beni.
Hayır hayır öldürmez.
Ay öldüresi var beni.
Bak onun dibine gir. Onun dibine gir.
Gireceğim.
Alırsın. Ultiye vur sarı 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 vur.
Aa!
Vur şuna. <laughs> Oldu. Vallahi aldı.
<laughs>
Tamam birinci olursan 2 mega alacağım sana. Gel.
Ne sandın lan? Dur şunu öldüreceğim.
Oradaki yükü al. Oradaki yükü al <laughs> gençler. Biraz noobca oynuyor ama siz fark ediyorsunuz zaten. Ama olsun, güzel oynuyor.
Ama ilk defa girdim.
Tamam ilk defa girmesine göre güzel.
Bastım dedim.
Yukarı git yukarı, gaza gitme.
Bak.
Bak yukarı git, gazlar senin canını almaya geliyor. Gençler hızlı bir şekilde toplaması lazım oradan yükleri.
Ben şunu öldüreceğim.
Lan oğlum dibine gir, dibinden vur, dibinden.
Ama ölüyorum.
Tamam hesaplaşma, son bir tane adam kaldı. Şunu alırsan kralsın. Gir dibine vur. Vur. Vur candan sarıya vur.
Aa!
<laughs> Oo!
<laughs> Gidemiyorum.
Gençler gördüğünüz gibi birinci oldu abi. Yemin ederim ben bu kadar oynayacağını beklemiyordum. Tamam sana ödül olarak 2 tane mega kutu alacağım Candan.
Benim gibisini arama.
Şarkı da söylüyor gençler.
<laughs>
Şarkı da güzel. O zaman 2 tane mega alana kadar buradan basıyorum gençler. Bak burada bir tane mega var. Tamam mı? Bu birinci megan. Hatta al bir tane daha bastım abi. 1 mega. Aç sen aç.
Geliyor.
Megayı sen aç. Sen şanslısın. 5 yazdı.
Aa!
Karakter gelebilir. Dur. Karakter gelebilir abi. Bas. Bas bir tane daha. Gelmiyor lan. Allah cezanı vermesin ya. Vallahi gelmedi gençler. Supercell vermedi.
Ama bir sürü şey geldi. Daha ne istiyor?
Tamam bas. Yana kaydır bak. Şurada bir tane daha mega kutu var. Onu da aç.
Bu.
Yok onun bir yanındaki bak altta aynen bas.
Bu.
Hadi bu sefer gelsin. 5 yazdı. Gelme ihtimali belki var ama bilmiyorum. Gelmeye de bilir.
Şeli.
Ya gençler bundan sonra 6 yazarsa gelecek o zaman. Tamam biriktirdiğin kutuları aç abi. Şunları aç bak, büyük kutu falan. Aç aç aç, hepsini aç. Hiç acıma. Belki bir karakter çıkar şansına. Gençler biz böyle elmas basa basa oğlum. Şeyi de aldıracağız lan. Otis'i de aldıracağız ha. Yemin ediyorum bak. Tamam bas oraya. Abi sen ne kadar şanssızsın ya.
Al ya al.
Bak şimdi. <laughs>
Şimdi ben böyle doldurdum doldurdum sana gelecek.
Bakalım gençler gelmedi abi. Van da gelmedi. Burada bir tane daha büyük kutu. Bir büyük buradan bir şey gelmedi. Bir tane savaş hadi. Savaştan oğlum buradan da bir şey gelmedi lan. Bak burada da kutu kalmış. Bunu da açalım. Abi sen harbiden şanslısın ama Candan bu kadar olmaz ya.
Sen niye beni üzüyorsun ki?
Niye özleyeyim ki? Ne yaptım ben?
Şanssızsın diyorsun.
Şimdi oyunculuk nasılmış ben sana göstereceğim.
Tamam. İzliyorum.
Üzüldün mü?
Hayır.
Üzülmedin değil mi?
Biraz. Gözümden yaşlar geldi azıcık. <laughs>
<laughs> Tamam gençler şimdi gerçek proluğu göstereceğim buna. Ve eğer birinci olursam Candan'a biraz daha elmas harcayacağım abi. Gerçekten hesabına mükemmel karakterler çıkarmaya devam edeceğim.
Hadi bakalım.
Bak oyunculuk gör şimdi. Bak adamlara var ya öyle bir döşeneceğim ki Candan.
Hadi bakalım.
Sen de diyeceksin ki ben keşke böyle oynasaydım diyeceksin.
Ama öyle bir şey demem çünkü ilk defa ölüyor.
Oo! <laughs> Ölüyordum lan.
<laughs> Ölüyor.
<laughs> Abi gaza geldim, o kadar ölüyordum. Vallahi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu aldım abi. Hemen hızlı bir şekilde bunu da kırmam lazım. Lan Primo git.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Abi sen beni mi koruyorsun?
O aldı seninkini.
Sen beni mi şey yapıyorsun onlara mı? Düşmana mı şeysi?
Sana diyor. Çabuk çabuk diye.
Ha tamam.
O senin aldı, açtığını aldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi alsın, sıkıntı değil. Ben burada var ya o kadar pro oynuyorum ki. Bak şimdi bak hepsini var ya. Görüyor musun? Oo.
Burada çok fazla insan var. Neden?
Çok fazla yok. Seninkinde de çok fazla vardı. Sen öldürene kadar öldü adamlar.
Hadi ya.
Aynen öyle. Gençler alıyorum bunu, hadi bakalım.
Koş koş koş.
İşte proluk budur. Gördün mü?
Evet.
Bundan sonra böyle oynayacaksın sen de.
Tamam.
Seni böyle yapacağız.
Bundan sonra böyle.
Seni pro yapacağız.
<laughs> O kadar hızlı oynuyor ki gözüm şöyle şöyle oluyor.
<laughs> Ya gençler bizde işte bizim hızımıza kimse yetişemiyor. Yani kim olursa olsun. <laughs> O zaman arkadaşlar Candan'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu videoya ne yapsınlar?
Like.
Like atın arkadaşlar. Bu video aynen bu videoya en az bir 5000 falan beğeni atarsanız Candan'ı bir dahaki videoda getiririm abi.
Ama çok like isterim. 5000 çok az ama 5000 dedi. Yapacak bir şey yok.
Gençler siz daha fazla yaparsınız ya.
Kral ne derse o. Montaj stars.
Ya montaj stars deme artık yeter ya.
<laughs> Derim. <laughs>
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ekrana koyduğum önceki videoları izlemeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.
Görüşürüz.